Herkese merhaba arkadaşlar. Üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya ben. Bugün anlatacağımız konu varikosel ve testosteron arasındaki ilişki. Erkekler arasında yüzde on beş civarında varikosel gözleniyor. Spor yapanlarda, ağırlık sporuyla uğraşanlarda yaklaşık bu oran yüzde elliye altmışa kadar çıktığını görmekteyiz. Peki varikosel ne yapıyor? Varikosel nasıl bir durum? Varikosel testislere giden toplar damarların, yani testislerin kanını vücuda geri getirmesi gereken damarların aşırı şekilde genişleyip kanın bu damarlar içerisinde aktif bir şekilde hareket edememesi ve bu damarların içerisinde kanın birikmesiyle karakterize bir durum. Burada gördüğünüz gibi fotoğrafta. Şimdi peki ne oluyor varikosel geliştiği zaman? Varikoseli bu arada şuna benzetebilirsiniz. Bacaklardaki varise ya da makatta basur benzetebilirsiniz. Çünkü bunların hepsi toplar damar hastalığı olduğunu söylemek lazım. Varikosel ne yapıyor arkadaşlar? Varikosel testislerde ısı artışı yapıyor. Testislerin kanlanmasını engelliyor. Hormonlarda bozukluk yaratıyor. Testislerdeki kan akımını azaltıyor. Böbrek üstü bezlerindeki metabolitlerin akışını bozuyor. Ve önemlisi de testislerdeki Leydig hücresi dediğimiz testosteron üreten hücrelerin fonksiyonlarında problem yaratabiliyor arkadaşlar. Şimdi birçok araştırma yapılmış. Acaba varikosel operasyonundan sonra testosteron artıyor mu? Acaba hipogonadizmi olan, yani cinsel isteksizlik, sertleşme bozukluğu, vücut enerjisinde azalma gibi ve aynı zamanda testosteron düşük olan erkeklerde biz testosteron tedavisi değil de bunun yerine varikosel operasyonu yapsak, hem kalıcı bir testosteron yükselmesi yakalasak hem de hastayı ilaç tedavilerinden kurtarsak olur mu? Yurt dışında böyle uygulamalar yapılıyor arkadaşlar. Bununla ilgili de birçok çalışma var. Çünkü yapılan varikosel serilerinde o kadar çok seride testosteron artışı tespit edilmiş ki arkadaşlar. Şimdi yapılan serilere bakalım burada kısaca. Mesela bin dokuz yüz doksan beşten beri yapılıyor bunlar. Mesela üç yüz on dokuzdan dört yüz on dokuza çıkartmış. Yani yüzde otuz bir artış sağlamış. Mesela başka bir seride altı yüz kırk sekizden yedi yüz dokuza çıkartmış. Başka bir seride mesela iki yüzlerden dört yüz elli dörde çıkartmış. Başka bir seride mesela iki yüz otuz üçlerden üç yüz yirmi yedilere çıkartmış. Birçok seri var. Mesela Türkiye'de yapılmış gene başka bir çalışma iki yüz elli beşlerden üç yüz yetmiş ikilere çıkartmış. Onlarca varikosel serisi var arkadaşlar ve bunların yüzde sekseninde testosteronda ciddi ve devamlı bir artış tespit edilmiş. Şimdi burada önemli bir konu şu. Testislerin kanlanması arttığı zaman, hipoksik koşullar ortadan kalktığı zaman testisteki Leydig hücreleri daha düzgün bir şekilde çalışmaya başlıyor ve bu testosteron artışı sadece laboratuvarda da kalmıyor yani. Hastaların ereksiyon, cinsel işlev gibi, cinsel tatmin gibi, enerjide artış gibi fonksiyonlarında da ciddi bir düzelme sağlıyor. Zaten biz bunu klinikte de görüyoruz. Gerçekten varikosel operasyonu yaptığımız hastalarda cinsel fonksiyonlarında hemen kısa sürede bir toparlama sağlıyor. Özellikle testosteron ne kadar düşükse hastada tabii testosteron artışı o kadar fazla oluyor.
Yani şunu da belirtmek lazım ki hastayı sadece varikosel operasyonu yapıp da göndermekle olmuyor. Mutlaka vitamin mineral seviyelerine, mikro elementlerine, beslenmesine, yaşam tarzını düzeltmesine de içinde önerilerde bulunmak şart arkadaşlar. Hastanın uyku durumu, bedensel aktivitesi, dediğim gibi bunlar çok çok önemli arkadaşlar. En basitten bir folik asidi düşükse, bir D vitamini düşükse siz bunu mutlaka düzeltmeniz lazım. Onlar tabii ayrı. Bir de ayrıca varikoseli nasıl yapmak lazım? O da çok önemli. Varikosel mutlaka mikro cerrahi yöntemle yapılmasında fayda var ve seçilmiş hastalarda özellikle ben öneriyorum. Doppler ultrason kullanarak testislere giden atar damarlarını, çünkü onlar artık bazen mikroskopta bile zor gözüküyor. E, Doppler ultrasonu kullanılarak yapılan varikosel operasyonlarında daha başarılı sonuçlar aldığımızı söylemek lazım. Sperm kalitesini arttırmak için, hareketini, canlılığını arttırmak için uyguluyoruz varikoseli ama bazı hastalarda da, seçilmiş hastalarda da testosteron replasman tedavisi yerine operasyon, e, varikosel operasyonu yapılabileceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Özellikle çok bariz bir varikoseli varsa uygulamakta, testislerde e, küçülme ya da yumuşama varsa mutlaka yapılmasında fayda var. Dediğim koşullar altında tabii hastanın da beslenmesini, vitamin mineral seviyelerini, hormon seviyelerini arttırabilir bir miktarda. Eğer sonuç olarak varikoseliniz var ve testosteronunuz düşükse varikosel açısından kendinizi değerlendirmenizde bir doktora, üroloji hekimine fayda olduğunu düşünüyorum ben. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.